Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bugün çikolata soslu çok nefis bir kek tarifim olacak. Kek harcını yaparak başlayalım. İlk olarak kaseme 3 adet oda ısısındaki yumurtamı alıyorum. Üzerine bir klasik su bardağı toz şekerimi ekliyorum ve rengi açılana kadar çırpıyorum. Çırpma işlemimi tamamladım. Şimdi üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 su bardağı sütü ekliyorum. Üzerine 2,5 su bardağı unumu ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozu. Hazırlamış olduğum kek harcımı yağlamış olduğum fırın kabıma aktarıyorum. Şimdi fırına veriyorum ve kürdan temiz çıkana kadar pişmeye bırakıyorum. Kekimiz pişerken üzerinin kremasını hazırlayacağım. Şöyle bir paket kremayı kabıma aldım. Üzerine 80 gram sütlü çikolata ekliyorum arkadaşlar. Krema ısınırken çikolatalar da çözülecek inşallah. Şimdi ben bunu ocağa alacağım ve çikolatalar eriyene kadar kremamı ısıtacağım. Fındık kırıkları ekliyorum arkadaşlar. Eklemeye de bilirsiniz tabii ki ama çok lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle 3 yemek kaşığı yeterlidir. Üzerine süreceğimiz krem şantimizi hazırlayalım. 2 poşet krem şantimizi kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Çırpmış olduğum krem şantimin üzerine şöyle 1 yemek kaşığı çikolata ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Kekimizi ıslatmak için 1 su bardağı sütümüzün içerisine 2 tatlı kaşığı kahvemizi ekliyoruz. Kekimiz hafif ılıdı arkadaşlar. Şimdi üzerini şöyle çatalla delikler açıyorum. Ve üzerine Nescafe'li sütümü ekliyorum. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum krem şantimi aktarıyorum. Hazırlamış olduğum ganajımı kekimin üzerine aktarıyorum.
Ve şimdi dolaba kaldıracağım ve ganajımız iyice soğuyup donana kadar dinlendireceğiz. Yaklaşık bir saatte hazır olacaktır inşallah. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Görüntüsü gayet güzel olmuş gerçekten. Şöyle hemen servis tabağına alacağım. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kekimizin lezzeti de görüntüsü de şahane oldu gerçekten. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.